Heh.
Gel gel şuradan göstereceğim. Meyveyi de göstereyim size.
Şöyle erik serasındayız. İhsan hocamla geziyoruz. Bu sene Şubat ayı soğuk geçtiği için biraz geç kalmış. Normalde daha önceden
Gel.
2 hafta sonra falan toplandığı zaman oluyordu. Şu anda
Bak çiçekten çıkmış meyveler bak.
evet, şimdi meyve durmuş.
Küçük küçük.
Ne zaman yetişir İhsan hocam?
Bunlar 40 gün sonra, evet 40 gün sonra hasat.
He, 40 gün sonra değil mi? He. Hasat zamanı.
Bak önlü arkalı çiçekli.
He, mükemmel.
Çiçekten çıkmış meyveye dönmüş. Yapraklanmaya başlamış.
Çok güzel bahçelemiş bir de ya.
Evet.
Evet, bahçe çok güzel. Bir dönümden fazla herhalde.
Fazla burası evet.
İki dönüm var gibi. Ay maşallah maşallah. Bunu her hafta mı topluyor? 3 günde bir mi topluyorlar?
Bunu hocam 2 güne 3 güne bir hasat hızlı yetişir şey olduktan sonra.
He.
Bak meyvelere bak. Hep çiçekten çıkıyor artık.
He, meyveler orada. Şurada sanki daha büyüğüm var.
Evet. Daha belirgin vardır.
He, şunlar daha da belirgin.
Evet. Daha belirgin.
Bunlar daha belirgin.
Bak çiçekten çıkmışlar.
He, şunlar da çıkmış.
Şu şekilde evet.
Evet, onlar da çıkmış. Çok hızlı büyüyor değil mi?
Evet.
Evet, mükemmel.
Bu eriğin kilosu 200 lira 300 liraya gelecek.
Bu sene öyledir.
300 belki 400 liraya da bulacak kilo fiyatı.
Bulur, bulur, bulur. Evet. Gördüğünüz gibi sıcaklık yüksek.
Sıcaklık içeride yüksek.
Bu bölgede yani 2 hafta 3 hafta önce çıkıyor bu seradaki. Bu seradakiler parayı götürüyorlar. Kilosu belki 300, belki 400, 500'e kadar çıkabilir. Her sene duyuyorsunuz zaten ilk erik hasadını. Yani seranın faydası o. 2 hafta önce yetiştiği için parayı kırıyorlar. Diğerler pazara erken giriyor.
Pazara erken giriyor.
Diğerleri tarla taban her tarafta erik yetişince bol oluyor. O zaman ucuzluyor.
Evet.
Evet.
Bak biraz yukarısı daha şöyle daha çiçek.
He.